Herkese merhaba. Ben bugün gördüğünüz gibi Survival'ın kaçıncı, 9. bölümünde karşınızdayız. Yanımda Ahmet Eren, Egemen ve de Yusuf var. Ahmet Eren.
Merhaba. Merhaba.
Bu arada Egemen ve de Ahmet Eren'in kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Ben video çekmiyorum.
Arkadaşlar öyle olsun yine de. Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce ben biraz maden yaptım. Ahmet Eren'le birlikte.
Aynen.
Bu arada Hüseyin, sana bir şey söyleyeceğim. Yok oğlum yok. Boş ver.
Ne oldu?
Hani sana Assassin's Creed şey verdim ya.
Ha bu arada arkadaşlar he.
Ha işte düşünüyorum onu.
Tamam her neyse.
Geleceğim.
Dur be. Arkadaşlar ben video dışında neydi? Bizim neydi lan bunun adı? Obsidyenlerimiz vardı. Ben onda portal yaptım. İsterseniz şimdi.
Sonra Amazon ormanlarından kaçmış bir insan gibi skin buldum.
Tamam yürü. <laughs> Evet arkadaşlar ve de biraz sugarcane bulup kitaplık yaptım ve de enchantment table yapmıştık, onu koydum.
Yusuf dur.
Hemen geliyorum.
Senin diamond payını verdim. Yusuf gel diamond payın.
Ne?
Buldum aldım.
Arkadaşlar geldim, bir mikrofonu kapattım. Hatta gördüğünüz gibi maden. Diamond aradım. 3-4 tane diamond buldum.
Ben de bayağı da bulmuşum.
Ben buldum aslında onları.
Evet ben kazdım ama.
Oha.
Evet, demir kazmam yoktu.
Adam amma madencilik yapmış. Ama zaman.
<laughs> Sus lan şerefsiz. Bu arada setim kırıldı. Demir set yapacağım ben kendime.
Gövdeye bak be. Bu kadar fırın ne işimize yarayacak? Sorabilir miyim?
Pişirmeye.
O kadar bol taş öyle bol taş olduğu için mi yaptın?
Hayır. Ha hayır. Bunlar benim, ben alma.
Tamam lan.
Bak chest'te şey neydi lan? Bak chest'te kömür var, tamam mı? Onda her fırına biraz kömür koy ve de taş koy. Fırında ısıtır.
Bir dakika dur ben de.
Bu bölüm 15 dakika falan olacak arkadaşlar. Öbür bölüm uzun oldu ama kısa sürdü lan hatta.
Sen niye benim bug'ımı bozuyorsun?
Ben mi?
Evet.
İbrelik.
Işık bug'ımı bozuyor ya.
Video dışında.
5 tane diamond buldum.
Yemin et.
Aldım da hepsini.
Versene. Versene.
Ben alacağım.
Versene.
Gel yukarı gel.
Attım.
Adamsın lan. İşte ben bu çocuğu seviyorum.
Bana kömür verir misin ama?
Yok ki. Dur getireyim bekle.
Hı, getir iyi olur.
TP Zarava. Al. TP Mr.
Heh, sağ olasın.
Duramex. Ay Max diyorum hala bak.
Ben burada kendi çapımda maden yapıp takılırım, tamam.
Tamam kanka.
Şöyle
Ne yapıyor bunlar da?
demir falan.
Dur demir pişiriyorum hepsini.
Versene biraz.
Ya oğlum benim daha şeyim yok. Senin pantolonun var, şapkan var.
Pantolonum şapka, pantolonum nerede oğlum, kırıldı.
Kırmasaydın. Dur az ben bari kendime bir pantolon yapayım. Olsun üzerindeki kıyafet hiçbir şey değil. Aldın değil mi? Ya al almış işte ya.
Lan alamadım. Alım. Al. 3 tane alamadım.
7 tane ver.
Ne? <laughs> Dayak istiyor ya.
Lag mı oldu?
Abi lak giriyor sana ya.
Yani.
Aynen lag var.
Bu sana ne giriyor? <laughs> İki tane şey at, iki tane demir at.
Bana bir şey girmiyor ama sana lak giriyor. Abi bana lak giriyor sana.
İnternetim gitti.
Hadi be açıl crafting.
<laughs> Diamond'ları ver.
Of 6000 kere crafting'i açıp kapadım lan. Aa ben diamond pantolon yapabiliyormuşum.
Sonra 16.000 kere de açılıp kapandı.
Diamond'ları ver.
Hah oh be.
Ben diye pantolon yapayım mı?
Allah ben diamond buluyorum, sen alıyorsun geri ya.
Ben almadım ki oğlum.
<laughs>
Ben kendim topladım. Kafam güzel.
Sus lan sen. Ben topluyorum. Ben onun diamond'larını alıyorum, sus. Çaktırma.
Hakkımı yiyorsun abi.
Hüseyin,
Hakkımı yiyorsun.
Heh.
bizim evden sizin ev gözüküyor.
Biliyor. Ben oraya ender pearl atmıştım bir kere.
Gözüküyor. Işınlan.
Dur lan ben şimdi burada biraz diamond bulayım.
Bir dakika hemen sana ışınlanmam lazım.
Lan iki tane demir verir misin sana?
Abi her şeyimi çaldın ama yani yeter ya.
Yok ki. Bir tane elmas versen.
Sen de bunları al.
Diamond setim var.
Al bak bir tane attım, bir tane daha şuradan ocaktan bir tane al.
Yetti. Diamond set yetmedi de pantolon
Abi niye hepiniz benim yanımdasınız? Ben tek çalışmayı severim.
Yusuf gider misin lütfen? Çocuk istemiyor seni.
<laughs>
Hop lava düşeceğim.
Yarım kalp.
Bak çok pis oldu. Bak bak diyaset oldum sonunda.
Bu arada arkadaşlar kovak bloklarla yer yaptık.
Diyaset olmanın da yarı.
Bu benim bizim.
Lan salak Hüseyin ya.
Evet.
Ne oldu?
Lan orada ben diamond arayacaktım.
Yusuf'un evine buradan komşu olabiliyoruz. Tak diye.
2 saat bir de madene mi ineceğim?
Tepe ol oğlum az arabaya.
Allah cezanı versin.
Ben şimdi şunu.
Lag var.
Bak bir diamond attı, atayım mı Hüseyin?
Ver.
Oh. Oha 2 tane attım ben. Şimdi daha kalmadı.
Kaç tane ver?
Abi bana pantolon lazım. Ay pantolon demişim, ayakkabı. Oğlum yeni skinim çok yakışıklı değil.
Değil hayır.
Yusuf Özdemir bana ne ara ışınlandı? Bende 4 tane daha diamond var.
Abi niye bu kadar lag var sorabilir miyim?
Verir misin? <laughs>
Bende steklerce diamond var.
Bende 4 tane diamond var.
İki tane verir misin? Ay, iki tane verir misin?
Steklerce var.
4 tanesini verir misin?
Abi gel hepsini al. Zaten alıyorsun hepsini.
<laughs> İki tane daha.
Abi benim bir pantolonum eksik lütfen.
Pantolonumun botun eksik.
Ay botum eksik, bot eksik.
Versene iki tane.
<laughs> Attım abi, yukarı attım.
Aynen bir tane.
Neden?
Yukarı attım mal. Çık o yolda bir yer.
Ahmet bana da 4 tane bulur musun?
Yok vallahi.
Hüseyin videoda mısın?
Evet.
Tamam.
Yusuf'un evi.
Durdurayım mı?
Yok hayır, videodan çıkınca sana bir şey söyleyeceğim.
Bak Yusuf'un evi güzel olmuş. Sen garip garip evler yapıyorsun.
Sana ya ver.
Acayip.
Bak sen çok pislik gibi adamın evi.
<laughs> Takmış lan. O zaman git kendi evini yap oğlum.
Aynen.
Tamam.
Ya yürü git lan.
Tamam yapıyorum.
Oğlum o çocuk dünden razı kendi evini yapmaya.
Aynen. Bak bana bak, bana bak, bana bak.
Yani öyle demem biraz kötü oldu.
Uf.
Zombi kafaya vurdum.
O zaman kendi evine şey yaparsın kanki.
Oğlum ölsene.
Lag var.
Canı bile gitmiyor.
Abone 2 2 2 0 2.
Şu an fena lag oldu.
Lay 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 lay.
Sana çok silah geliyor. Senin çok kötü bir internetin var biliyorsun.
Bo 2 indirimdeymiş lan %50.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hemen geri geleceğim. Bekle arkadaşlar, devam ediyoruz. Duruyor. Şimdi ne yapalım? Ne yapayım? Bakayım. Aha Ege, sende diamond vardı. Ne yapayım? Ne yapayım? Yiyeyim yiyeyim.
Birisi 4 tane diamond istiyordu değil mi?
Ver.
Gel al. Ama sen istemiyordun Hüseyin, yeterince aldım bence.
Ben mi?
Şuna bak, set yapmışsın ya.
Al kanki.
Abi bana atın 4 tane.
Tamam işte sen iyi söylüyorsun zaten. Sen gel hadi al.
Al al.
Hayır.
TP ol.
Neredesin? Al şunu.
Abi bende kask var, görmüyor musun?
Olsun.
Aa, of.
Zero al attım.
4 tane mi? At.
Kendim aldım bak, içimde dur attım.
Ya biri bana iron set attı.
Lan Hüseyin aldı abi. Iron seti bana ver, Hüseyin'den Diamond'ı al.
Al.
Al. Al iron set. Al.
Bir tanesi bende kalsın, gerisi 3 tane vereyim.
Hayır. Anam. Hadi.
Sende kaç tane daha var?
Ben de 0.
Al.
Diamond kuyu. Oha.
Elmaslar size ne demek lan?
Elmaslar size de var aynen ha.
Baş.
Yusuf.
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Elmas kazıyorum. Yani arıyorum.
Yusuf madende misin sen?
Evet.
Hüseyin sen videoda mısın?
Evet. O zümrüt.
Ha. Herkese selam. <laughs>
<laughs> Şimdi mi?
Abi
Ama lag girdi gene.
yine lag girdi ya.
Bayağı bir lag girdi şu an.
Arkadaşlar bu yüzden özür dileriz. İnternetim kötü şu anda. Geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnternete reset attım. Sonra devam ediyorum ama bir yemek yedim. Sonra geri geldim. <clears throat> Bunlar ne yaptıysa artık TP Zarama. Ahmet Eren koysaydın ismini keşke. Ne biçim isim bu?
Ahmet Eren başka bir tane daha hesap alacağım, o sıra onu koyacağım. Yaramaz diye bir şey yapacaktım. Yaramaz varmış, ben de zarama yaptım. Oh! Zümrüt aldım, kafama şey düştü lan. Yaramaz da kim aldıysa buradan ona selam olsun.
<laughs> Bir de aboneymiş bana.
<laughs> Hüseyin şey yapsanız abi, adam akıllı.
Ne?
Bir şehir gibi böyle yapsanız da ne güzel olur.
Diyor ama o başka bir seri yapacakmışmış.
Evet abi başlatacağım. Seri başlatacağım hadi.
Çok saçma.
Abi video otur.
Ya işte.
Abi tamam, bunda da yapın, seri de yapın sonra.
Aynen bunda da yapalım, onda da yapalım.
Bu kadar gelişmişsiniz. Ben bak, benim fikrime bak. Benim survival'da öyle şahsen. Şehir yapıyorum ben. Hem de tek başımayım. Düşün bir de.
Hayır. Yaparım bekle ya. Biraz gelişelim. Daha çok gelişelim.
Heh, daha çok
Abi Diamond şu an üstünde Diamond set var.
Hey, salak geri zekalı.
Farkında mısın bilmiyorum.
Yusuf'ta da var.
Daha ne kadar gelişmeyi planlıyorsun?
Oha Yusuf'un baltası ne yaşıyor?
Vurma.
Krok yemedi şerefsiz.
Düşersem seni döverim.
Evet, krok yemiyorsun ki nasıl düşer? Bak.
Ya <laughs> ya. Sen gel buraya, kaçma. Lan öleceğim öleceğim. Lan ev yapıyorum bak, insan gibi rahat bırak.
Tamam.
VTP 93 62 500. Ay.
Ezberlemiş ya.
Ya bir seni demedim.
Ya da bir yere yaz. Nere lan ora?
Ben de biliyorum.
Bizim eski ev mi?
Hayır.
Nere?
Kafada bir yer attım.
Ya üf, saçma saçma işlerle uğraşma.
Dur şimdi. Diamond lazım lan bana bir tane.
Senin de diamond.
Bir tane mi?
Aha.
Gel vereyim.
TP zararı. Ver. Kaç tane var sende?
30.
Versene.
Şimdi hepsini istiyor bak.
Yok ya, ben kendimi kullanacağım.
Öküz.
Tamam 7 tane atsana kanka hadi.
Sen olsan bize verir miydin lan?
Set yapacağım kendime.
Sen olsan bize verir miydin?
7. Dur dur 30 29 var 7 daha. Tamam zaten set yapabiliyorsun.
Bak evime süs yapacağım. Sakın diamond bloğu ve de gold bloğu ve de iron bloğu kırayım deme. Zümrüt blok yapamadım.
7 yapar mısın? Sana 5 tane şey veririm dedi. 7 tane verir misin kanka lütfen?
Zümrüt vereyim deme şimdi ona.
Zümrüt ver. Hayır. Dur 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 burada dur.
Git TP'len başka bir yere.
Buldum değil mi burada bir yerde?
Yok hayır lan, valla oğlum. Öyle kazıyorum ben.
Dur ya ben fortune şey kasacağım, ne bulacağım. Dedi. Kazma. O zaman dur.
30 level basman lazım. <laughs> 30 level. O zamana kadar da sen bütün setine 2-3 level basarsın.
Ben oğlum ben şey yapmıştım ki neydi 30 level değil mi de? Sen şimdi ne istiyorsun? Al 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 al. Şş, al.
Zümrüt blok yap.
<laughs>
Zümrüt blok yapacağım, ver. 8 tane versen yeter.
5 dur bekle. Ah!
Zümrüt ver, ondan sonra aşağı atayım.
Dur bekle geliyorum.
Değişik bir şey yapacağım öyle diamond bloklardan falan.
5 6. Al.
İsraf.
İsraf değil, şekil yapacağım.
Kaç tane diamond'ın var?
Diamond 16 şu an.
Oğlum ben kendi oynadığım survival'da diamond bulamıyorum.
Neredesin la?
Siz diamond'dan blok ev yapıyorsunuz lan.
<laughs>
Knockback mi var la?
Yok.
Bende Smite 2 var, zırhını deşerim.
Bende de var.
Oha. Aynen.
Aa, Breaking 2 de var. <laughs> Adam o.
Oh. Kaç level bastın?
Bilmiyorum ki. 8 level bile. Ben şimdi 30 level yapacağım.
Benimki ama daha çok.
Kaç dakika oldu bu arada videoya? Bir kapatıp bakıyorum.
Bence bitir, 10.
Aynen.
bölümü çekelim.
Tamam o zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Video ben konuşamadım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, esen kalın.